Bir zamanlar küçük Azra çok sevdiği Barbie bebekle büyük bir macera yaşamak istiyordu. Azra, Barbie'yi her zaman yanında taşır, hayalinde onunla uçsuz bucaksız dünyaları keşfederdi. Bir gün Barbie, Azra'ya büyük bir sürpriz yaptı. Barbie, "Hadi bugün gerçek bir maceraya çıkalım," dedi. Azra heyecanla kabul etti. Barbie elindeki haritayı uzattı. Harita, dünyadaki en gizemli ve renkli yerleri gösteriyordu. Azra ve Barbie ilk olarak uçan bir gemiye binip gökyüzünde süzüldüler. Gökyüzü o kadar parlaktı ki bulutların arasında rengarenk balonlar dans ediyordu. İlk durakları büyülü bir orman oldu. Burada konuşan hayvanlarla tanıştılar. Bir kocaman zürafa Barbie'ye çok sevimli bir çiçek hediye etti. Azra çiçeği koklarken birden gizemli bir kapı açıldı. Barbie ve Azra el ele tutuşarak bu kapının içine girdi ve bambaşka bir dünyaya adım attılar. Burası parlayan denizlerin olduğu bir adaydı. Masmavi denizin üzerinde ışıl ışıl tekneler yüzüyordu. Barbie, Azra'ya dalış yapmanın ne kadar eğlenceli olacağını anlattı. Ve artık günün sonunda eve dönme vakti gelmişti. Azra ve Barbie, gökyüzünde süzülen bir ışık yolunu takip edip bu macerayı hep hatırlayacaklarını söyleyerek eve döndüler.